Cümleten selamun aleyküm. Allah'ın selamı, bereketi, duası, rahmeti üzerinize olsun sevgili arkadaşlar. Uluslararası Hak Yol İslam Yardımlaşma Derneği'nin e, Genel Kurucu Başkanımız Sayın Gazi Savaş Çelik Başkanımızla birlikte e, yardıma ve muhtaç olan bir insan Mehmet amcamızın yanındayız. E, araştırdığımız olaya göre e, Instagram'da Ankara son dakika haberlere düşen bir Mehmet amcamızın durumu vardı. Sağ olsun e, kendileri paylaşan arkadaşlarımız e, Ramazan Bey burada. Diğer kardeşimiz burada. E, biz de onun durumuna göre bakarak elimizden geldiği kadar bir yardımda bulunmak istedik. Biliyorsunuz ki yakın zamanda e, teyzemi kaybettik. Teyzemin e, kullanmış olduğu oksijen makinesi e, burada. Mehmet amcamıza getirdik. Mehmet amcamızı size göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. E, kendisi astım KOAH hastası, kalp hastası e, ve şu anda elinde Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin vermiş olduğu raporu var. yüzde doksan beş. E, bakıma muhtaç. Evinde ihtiyacı e, olması gereken şeylerinin bakmamıza rağmen hiçbirinin olmamasını gördük. E, hayırsever kardeşlerimizden sağ olsun onların yardımından biz bu Mehmet amcamıza bir el uzattık. Ee, burada konuşmayı e, başkanımıza bırakıyorum. Başkanım.
Tekrardan Allah'ın selamı, rahmeti, bereket her zaman tüm ümmeti Muhammed'in üzerinde olsun. Bizlere bu vesileyi kılan kardeşlerimiz, abilerimiz buradalar. Allah onlardan da bin kere razı olsun. Böyle bir e, babamızı gösterdiler. Çünkü biz kulluğumuzu diyorum ya her zaman, kulluk yapamıyoruz. E, ümmeti ümmetlik yapamıyoruz. Yani e, çoğu insanlar var ki dile alınmayan insanlar, e, muhtaç olmadığı halde yardım edenler şu amcamızın haline baktıkça bir utansınlar. Ve şöyle bir düşünmeniz lazım ki e, Mamak Belediye Başkanımız, e, Büyükşehir Belediye Başkanımız yüzde doksan beş raporu olan bir amcamıza sağlık sorunları nedeniyle e, bir yardım edin. Bizler dernek olarak, S T K olarak, so-, sivil toplum örgütü olarak bizler her daim yirmi dört saat hem devletimizin hem milletimizin hem yardıma koşmaya hazır olan bir kıtayız. Ya elimizden gelen her şeyi yapmaya canla başla çalışan Ankara İl Başkanım olsun, Başkan Vekilim olsun, medya başkanım olsun, başkan yardımcılarım olsun. Allah yine hepsinden razı olsun. Çünkü e, bizler Allah huzurunda gerçekten imanı güçlü insanlarla beraber amcamızı ziyaret ettik. Amcamızın son durumunu gördük. İnşallah Allah izin verirse, Cenab-ı Hak Teala Celle Celaluhu izin verirse e, huzur evine yerleştireceğiz. İnşallah amcamız temiz bir ortamda, temiz bir bakımından, temiz bir yemekten, temiz bir arınmadan daha sağlam olmasını dileriz. Ve e, boş bırakmamıza yemin ederiz. E, çünkü bizim e, gençliğimiz ebeden durmaz. Gençlik gittiği zaman aynı Mehmet amcamız gibi olduğumuzu düşünün. Bir elinizi vicdanınıza koyarak Kimsesiniz, kimsesi Allah'tır. Ondan sonra vesilesi de kardeşlerimiz, başkanlarımız ve bizleriz. İnşallah elimizden gelen imkanları sunmaya hazırız. Buradan tekrar Türkiye Cumhuriyeti'ndeki hayırsever kardeşlerimize diliyorum. Gelin birlikte beraber de Mehmet amcamıza bir yardımcı olalım.
Ben de konuşabilir miyim?
Saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Allah'a emanetsiniz.
Konuşabilir miyim?
Saygılarımla.
Tabii ki Mehmet amcacığım.
Tabii ki Mehmet amca. Şimdi bana bazı mesajlar geldi yakınlarımdan. Ben bu arkadaşların hiçbirini tanımıyorum. Hiçbirine de ben gidip çağırmadım. Sağ olsunlar, duyarlı vatandaş bir arkadaşımız vardı, Ramazan. Onun sayesinde, Selçuk'un sayesinde bu arkadaşlar geldiler. Ben hiçbir şeyden haberim yokken sağ olsunlar bunlar bana koşa koşa geldi. Bunlara şükranlarımı sunar.
Allah razı olsun.
Bana bu mesajı çekenlerin inanın ki benim haberim yoktu hiçbir şeyden. Her şey bir saat içinde oldu. Ben kimseyi çağırmadım. Allah'ın yardımıyla bu arkadaşlar bana yardım edecekler. Bana bu iftirayı atmayın. Atmayın.
Sana, sana kimse iftira atamaz. Sen bizim amcamızsın.
İçerisinde.
Tamam mı? Sen hiç üzülme.
Madem iftira, madem iftira atacaksanız, yürekliyseniz, imanınız şu kadar zerre kadar İslam'ı, imanınız, Kur'an'ınız, Allah'ınız var ise o zaman siz gelseydiniz ki bu kardeşlerimiz bak, çoluğunu çocuğunu bırakan kardeşlerimiz, bizi ta Altındağ bölgesinden Mamak bölgesine getiren kardeşlerimize yine biz Allah ayaklarına taş değdirmesin.
Kimse sana tehdit edemez. Kimse seninle şey yapamaz. Arkandayız.
Siz de yapsaydınız ki şikayeti bırakın, gelin de bir adamın haline bakın. Düşmez kalkmaz Allah. Ummayın, evlatlarınız da size yapar. Evlatlarınız da size eder. Her bir anne bir baba on evladına bakar da on evlat bir tane babayı anayı bir odaya sığdıramaz. Ben buradan yine diyorum, kim tehdit ediyorsa, kim ne diyorsa ben karşılarında ben dimdik erik gibi dimdik hayattayım. Yüreğiniz varsa kardeşim benim numaramı da paylaşacağım. Benim adresimi de vereceğim.
Biz de buradayız.
Varsa yüreğiniz, amcam yani amcamıza tehdit edenler yüreğiniz varsa konuşacaksanız bana konuşun. Bu kadar. Tekrardan Allah'a emanet.